Benim siyasetçiliğim politika anlamında siyasetçi değil. Ben her zaman evimdeyim, kendi halimdeyim. Benimki fikir vermek, düşüncelerimi ifade etmek. Ama şu ana kadar ne söylediysem çıktı, gördünüz. Yani hiç sözümü geri almadım. Ama benim bir liderlik iddiam yok. Yani beni zorla getirse de ben kabul etmem. Yani herhangi bir parti kurmak veya siyasete atılmak asla ve kesin, hatta gülerim ben böyle bir şeye. Yani o konuda son derece kararlıyım. Böyle bir şey mümkün değil. Ama fikrim ve düşüncelerim daima iktidar oluyor. Bu çok önemli. Yani fikir önemlidir, düşünce önemlidir. Ben niçin gidip liderliğe soyunayım yahut yönetici olmak için ortaya çıkayım? Yani niçin ihtiyaç duyayım? Yazı yazdıktan sonra, konuşabildikten sonra, fikir verdikten sonra bu konuda yetenekli bizim çok fazla insanımız var. Çok kaliteli liderlerimiz var. Yani böyle bir şeye hiçbir şekilde ihtiyaç yok. Böyle bir şeyde hiç niyetim yok ayrıca.
Ama hocam burada yani milletin şimdi Türkiye'nin son durumunu iyi biliyorsun. Ben yabancıyım, siz daha fazla bilirsiniz.
Evet.
Türkiye'nin son durumu ne yoksa yani gerçekten ihtiyacı var bir böyle insana. Neden çeşmenin başından olmasınmış? Neden yani siz çektiniz siyasete?
Ben diyorsunuz başta olayım, <laughs> idareci olayım. <laughs> Allah razı olsun, güzel hüsnü zannediyorsunuz ama inanın gerçek yok. Bu konuda öyle bir şey yok. Yani öyle bir iddiam da yok. Olmaz da, gerek de yok. Çünkü fikir önemlidir, düşünce önemlidir. Fikir olduktan sonra ondan gerisi çok kolaydır. Yani kaliteli bir fikir, kaliteli düşünce, hakikaten çözücü olan düşünce çok önemlidir. Bunu ortaya koyduktan sonra, yani ben bu fikirleri ortaya koydum, ben lider olayım. Yani bu çok gereksiz. Fikri ortaya koyup geriye çekilmek lazım. Benim düşüncem bu. Yani ortaya çıkmaya hiç niyetim yok. Evet.